Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. En-nev'ul hamisu. 5 nevi var demiştik. Geçen haftaki derste fiil muzari nasbeden harfleri okumuştuk. Dördüncü nevi. Şimdi beşinci nevi okuyoruz. Beşinci nevi nedir? Kelimatun. Bir takım kelimelerdir. Bundan önceki derslerde harfler dedi. Bakalım ikinci neviye. Üçüncü, dördüncü neviye bakalım. Ennev'u rabi'u hurufun. Bir takım harfler de dedi. Burada kelimatun. Şimdi kelime denilince isim var, fiil var, harf var kelimenin içinde. Fi tahtil kelime el isim vel harf vel fiil. Kelime. Kelime hepsine deniliyor. İnsanın ağzından çıkan her şey kelimedir. Bundan önceki harflere bakalım. En, len, key, izen. Bunlar harflerdir. Eğer burada harf demiş olsak bu beşinci nevide bunun içinde öyle şeylerden bahsedecek ki onlar harf değil. Onlar isim. İsme harf denmez. Ama kelime dendiği vakitte kelime isim de anlaşılıyor, fiil de harf de anlaşılıyor. Onun için burada kelimeler demiştir. Ennevul hamisu kelimatun, bir takım kelimelerdir. Ne yapar onlar? Teczimu el fi'lel muzari'a. Teczimu cezmeder. Neyi cezmeder? El fi'lel muzari'a. Muzari'yi cezmeder. Cezim dendiği vakitte bizim aklımıza ilk gelen yansuru, sonunda ötre var. Lem geldi, lem yansur. Ne yaptı? Ötreyi kaldırdı. Bizim ilk başta aklımıza gelen cezim budur. Ama cezim sadece bu değildir. Biz cezim deyince burada şunu anlayalım. Hazful hareketi, lem yansur. Sonunda bir harf var, hareke vardı. O hareke gitti. Lem yansur. Tesniye bakalım. Yansurani. Yansurani. Ne var? Elif ve nun var. Lem geliyor. Lem yansura. Ne oldu? Hareke gitmedi.
Harf gitti. Sonundaki nun gitti. Nunu hasfetti. Yani hazful hareketi ve hazfun nuni bu avaminin sonunda gelecek. Bir de ne var? Hazful ahiri. Gaza yagzu. Gaza yagzu. Yagzu'nun sonunda vav var. Lem geldi. Lem yagzu. Rama yermi. Sonunda ye var. Lem geldi. Lem yermi. Nesiye yensa. Yensa. Ya var mı? Elifle okuyoruz. Lem geldi. Lem yense. Yani cezim, yani teczimul fi'lel muzari'a ma'nahu hazful hareketi ve hazfun nuni ve hazful ahiri. Yerine göre hareke gidiyor. Yerine göre nun gidiyor. Yerine göre kelimenin sonundaki harf gidiyor. Bu i'rab bahsinde gelecek. Tamam. Demek bu harfler ne yapıyorlarmış? Fiili muzariye dahil olup fiili muzariyi cezmediyorlarmış. Cezmiyi anlayalım. Cezim dediğimiz vakitte ya hareke gidiyor, sonunda ya nun gidiyor ya da sonunda bir harf gidiyor. Duruma göre değişiyor. Ve hiye, bu kelimeler, fiili muzari cezmeden kelimeler hamsete aşara, 15 tanedir. 15 tane kelimeden bahsedecek bize. Bunlar cezm eden kelimeler. El-ula, bunların birincisi. 15 kelimeden birincisi nedir? Lem. Emsili öğrendik ya. Lem yansur, lemma yansur öğrendik ya. Oradaki lemdir. Nahvu ne gibi? Kavlihi Teala. Allahu Teala'nın şu kavli şerifi gibi, şu sözü gibi nedir o? Lem yelid ve lem yulet. Lem yelidu. Kelime öyleydi. Yelidu. Velede yelidu. Lem geldi. Lem yelid. Hareke gitti. Ve lem yulet. Ve lem yuledu. Kelime yuledu. Lam geldi. Lem yulet. Lem yelid. Allahu Teala doğurmamıştır hiçbir kimseyi. Ve lem yulet. Allahu Teala hiçbir kimse tarafından doğurulmamıştır. Dünyaya getirilmemiştir. Bunda nefi var. Nefi var. Nasıl? Mutlak olarak. Mevla doğurmadı, doğurmadı. Bitti. Yani bu şu demek değildir. Bu zamana kadar doğurmadı Allahu Teala. Bundan sonra da doğurabilir değildir. Mutlak olarak cehd var burada. Mutlak olarak.
Ve saniyetu ikincisidir lemma. Lem yansur, lemma yansur dedik ya. Nahu lemma yenfa umri. Lemma yenfa bana faide vermedi. Ne vermedi bana faide? Umri. Bu zamana kadar, bu cümleyi kullanana kadar, şimdiye kadar ömrüm bana fayda vermedi. Bu ne demektir? Bundan sonra belki olabilir demektir. Lem, lemma el fark. Lem yenfa umri fi hada'l vakt. Ba'de hâzâ zaman, ba'de hâzâ'l vakt yumkin en yenfa umri ileyye. Yani lemde umumi olarak mutlak cehd var. El cehd fi lem umumiyyun mutlak. Mevla doğurmadı, bitti. Ama lemmada bu zamana kadar olmadı. Bundan sonra olma imkanı var. Fein yumkin el imkan ba'de zaman izen yusta'mel lemma. Lemma yenfa umri. Orada lemma yelid ve lemma yulid kullanılmaz. Eğer lem yelidin yerine lemma yelid desek bu şu demektir. Allahu Teala bugüne kadar doğurmadı. Belki bundan sonra doğurabilir haşa. Onun için lem kullanılmış orada. Lem orada kullanılıyor. Tamamen hiçbir zaman o olay yok. Bitmiştir. Ama lemma'da olabilir. Bakın lem ve lemma'ya bakalım. Ne yaptı? Cezmetti. Üçüncüsü ve salisetu lamul emri. Emir namı. Emr hazır var ya. Liyansur nahvu ne gibi? Liya'mel amelen salihan. Liya'mel. Liya'mel. Bir iş yapsın. Nasıl bir iş? Amelen salihan. Güzel bir iş yapsın. Emir gaibin başındaki lam ya'melu idi. Ya'melu. Lam geldi. Liya'mel. Ne yaptı? Hazful hareketi. Hareketi hasbetti. Ve rabi'atü dördüncüsü nedir? La, la'dır. Neredeki la? Fin nehyi. Nehideki la. Yani nehyi gaib. Liyansur, la yansur diyorduk ya. Ne demek? Yapmasın. La fin nehi nahvu la la ne yazıyor sizde? Teznip mi?
La teznib.
La teznip diyor ya. La tuznib. La tuznib. La tuznib. Nehilası. La tuznib ente. Günah işleme. Günah işleme.
Lem, lemma, emir lamı ve nehilası. Ve hâzihil erba'atu. Bu saydığımız dört tane var ya, bunlar ne yaparlar? Teczimu fi'len vahiden. Yani tek bir fiili cezmederler. Ve hâzihil erba'atu, bu dört teczimu cezmederler. Neyi? Fi'len bir fiili. Nasıl bir fiil? Vahiden. Bu niye söyledi? Bundan sonra gelecek olan kelimeler iki tane fiili cezmedecekler. Ama bunlar, bu dört tanesi tek bir fiil cezmettiği için bunlara teczimu fi'len vahiden denilir. Şimdi bundan sonra 11 tane daha zikredecek. 11 tane. Bunlar tek bir fiili değil, iki fiili cezmederler. Vel hamisetu, beşincisi nedir? İn. İndir. Bir inne vardı, bir enne vardı. Bu in. Nahvu ne gibi? İn tetüb yuğfer zunubuke. Bakalım şimdi buraya. İnşayet demek. İnşayet tetüb. Şayet tövbe edersen ne olur? Yuğfer. Bağışlanır. Ne? Zünubuke, günahların. Şimdi iki tane fiile dahil olmuş. Birincisi tetüptür. Tetübu idi, tetüb oldu. Yuğferu idi, yuğfer oldu. Bundan sonraki kelimeler iki tane fiile dahil olurlar. Dahil oldukları birinci fiile sonunda söyleyecek şart deniliyor. Dahil olduğu ikinci fiile de ceza deniliyor. Yani şöyle şöyle yaparsan böyle olur. Bunu yaparsan böyle olur. Şart ceza, şart ceza. Şartı cezmediyor ve cezayı cezmediyor. Yani fiili muzari üzerine dahil olan kelimeler, iki fiil muzari dahil olan kelimeler dahil oldukları vakitte bunlar birinci fiili muzariyi kendisine şart olarak alırlar. Dahil oldukları ikinci muzariyi de kendisine ceza olarak alırlar. Ceza deyince Türkçesi cezayı anlamayın yani. Şartın cezası var. Türkçe ceza, biri bir yanlış yaptı diyelim, ceza. O anlamda burada o değil. Falanca olursa o olur. Ceza demek bir şeye bağlı olarak hareket eden. İçeriye girersen şöyle olur. Bunu yaparsan böyle olur. Bir şart koşuyorum. Şartın akabinde olacak olan olaya ceza deniliyor. Beşincisi budur. Ve sadisetü, altıncısı nedir? Mehma. Mehmadır. Mehma tef'al, her ne şey yaparsan tüs'el minhu. Ondan ne yaparsın? Sorulursun.
Evet. Her ne şey yaparsan, mehma tef'al, hayran ev şerren fark etmez. Her ne şey yaparsan tüs'el minhu, ondan sorguya çekileceksin. Bakalım buraya bak, mehmaya bakalım. Şart edatlarındandır. Tef'ali ne yaptı? Cezmetti. Tef'alu idi. Cezmetti. Tüs'el, tüs'elu idi. Onu cezmetti. Ve sabi'atu, yedincisi nedir? Ma. Ma'dır. Nahu ne gibi? Ma tef'al, hangi şey yaparsan min hayrin, hayırdan hangi şey yaparsan ma tef'al min hayrin tecidhu indallahi teala. Tecidhu, tecidu idi. Ma gelmiş, cezmetmiş. Tecidhu, onu bulursun. Hayırdan hangi şey yaparsan bir yere kaybolmaz. Tecidhu indallahi teala, Allahu Teala'nın katında onu bulursun. Ve saminetu men. Men her kim demek. Nahu men ya'mel amelen salihan yekun naciyen. Men her kim ya'mel yaparsa amelen salihan, salih bir işim, salih bir iş her kim yaparsa ne olur? Ceza geliyor. Yekün, o kişi olur, ne olur? Naciyen, kurtuluşa ermiş olur. Burada yekün menin cezasıdır. Ya'mel menin şartıdır. Ya'mel şartu men, yekün ceza'u men. Ve tasi'atu nedir? Eyne, eynedir. Eyne mekan içindir bu. Nahu eyne tekün fil mekani. Eyne tekün fil mekan. Hangi mekanda olursan yudrikke el mevtu. Nerede olursan ol. Eyne tekün. Nerede olursan ol. Yudrikke sana ulaşır, sana gelir, seni bulur. Eye şeyin el mevtu. Bakın burada eyne tekündeki tekün eynenin şartıdır. Yudrikke, yudrikuke idi. Yudrikke de eynenin nedir? Cezasıdır. Vel aşiru. Onuncusu nedir? Meta. Meta. <clears throat> Zaman içindir. Nahu meta tahsud. Meta tahsud.
Tehlik. Meta tahsud. Her ne zaman hasetlik yaparsan tahsudu. Fi ayyi zaman ente tahsud izen ente tehlik. Helak olursun. Yok olup gidersin. Haset. Ne zaman hasetlik yaparsan, hasetlik yani birinde bir şeyin olmasını istememek. Onda o şey olmasın. Bende zaten yok. Onda da olmasın. Meta tahsud tehluk. İyyâkum vel hased. Fe innel hasede ye'kulul hasenat kema te'kulul hatabu ennâra. Hadis-i şerif var. İyyâkum vel hased. Hasetten kaçının. Niçin? Fe innel hasede. Çünkü haset yapmak ye'kulul hasenat. Bütün iyilikleri yer. Ne gibi? Kema te'kulul hatab ennar. Ateş odunu yediği gibi haset de bütün iyilikleri yer bitirir. Onun için hasetten kaçının. Onun için burada ne var misalimiz? Meta tahsud. Ne zaman sen hasetlik yaparsan tehlik, yani tehliku idi. Helak olursun. Vel hadiyete aşara, 11.si nedir? Enna. Ennadır. Ennadır. <clears throat> Bu da zarf-ı mekan içindir. Mekan. Enna tuznib ya'lemkallahu teala. Enna tuznib. Yani fi eyyi mekanin ente tuznib. Hangi mekanda günah işlersen, enna tuznib. Hangi mekanda günah işlersen ne olur? Cevap geliyor. Ya'lemke. Allah seni bilir. Yapmış olduğun nerede günah işlersen Allah ya'lemke Allahu. Ve sâniyete aşara eyyü. Nedir? Eyyüdür. Eyyü alimin yetekebber yubgizhullahu teala. Eyyü alimin, hangi alim? Eyyü alimin, hangi alim yetekebber, kibirlenirse, gururlanırsa, böbürlenirse ne olacak? Yubgizhu, ona buğz eder. Kim? Allahu Teala. Bak eyyü alimin yetekebber. Buradaki yetekebber eyyünün şartıdır. Yubghiz da eyyünün cezasıdır. Yubghizhu idi. Yubghizuhu. Yubghizuhu idi. Sonunda, zaten sonunda hareke var. Ne oldu? Yubghizhu oldu. Buradaki hü fiil muzarinin ötesi değildir.
Hâzel harake şeyun âkhar. Kelimeden değildir. Kelimenin sonundaki yubghizu idi. Hü zamirdir. Fiile bitmiş, o ayrıdır. Hani burada demeyin ki Allah Allah nasıl cezmetmiş burada ya? Yubghizhu ötre var demeyin. Buradaki ötre başka bir kelimenindir. Fiili muzarinin ötresi olan yubghizu idi. O gitti. Ve salisete aşara 13. nedir? Haysuma. Haysumadır. Bu da mekan içindir. Nahvu haysuma tef'al yukteb fi'luke. Haysuma tef'al fil mekan. Haysuma yukteb li zarfil mekan. Haysuma tef'al. Nerede bir iş yaparsan. Haysuma tef'al. Fi eyyi mekan ente tef'al şeyen yukteb fi'luke. Yaptığın şey yazılır. Bak, birincisi tef'aldir, şarttır. Tef'al. İkincisi yukteb'tir. O da cezadır. Orada da ne olmuştur? Kilahuma huzifa el harake. Haysuma tef'al. Hangi mekanda bir şey yaparsan yukteb yazılır. Ne yazılır? Fi'luke. Yaptığın şey yazılır. Ve rabi'ate aşara 14 ve 15 kaldı. Ve rabi'ate aşara izma nahvu izma tetüb tukbel tevbetüke. İzma tetüb. Hangi zaman tetüb tevbe edersen tukbel tevbetüke. İzma var, bir de izama gelecek. İzma tetüb. Ne zaman tevbe edersen tukbel kabul edilir. Ne? Tevbetüke. Yani zamanen ma demek. Ne zaman tevbe edersen tukbel tevbetüke. İzma tetüb tukbel tevbetüke vel hamisete aşara izama. Burada bir elif var. Bakın izma bir de ne var? İzama. Ve la teczimu hadhihi kelime bi gayri ma illa qilletin. İzama çoğunlukla ma ile beraber kullandığı vakit cezmeder. İzama. Yani iza tek başına değil. İzama çoğunlukla ma gelir. Bazen o ma da hasbedilir gider yani. İzama nahvu izama tef'al yukarıdakiyle aynı manada. İzama ta'mel bi'ilmike tekun hayran nasi. İzama ta'mel ne zaman bir iş yaparsan. İzama ta'mel ne ile? Bi'ilmike ilminle amel edersen. Ne zaman ki ilminle amel edersen, ilmini uygularsan ne olur? Tekün. O zaman sen olursun. Ne olursun? Hayran nas. İnsanların en hayırlısı olursun. İzâ mâ ta'mel bi'ilmike ilminle ne zaman amel edersen, uygularsan, tatbik edersen tekun hayran nas, insanın en hayırlısı olursun.
Burada 15 tane kelime zikretti. Yani önce 4 sonra 11 zikretti. 11 tanesinin hepsine mana verdi, misal verdi. Ne dedik? Bu 11 tane iki tane fiili cezmediyordu. Ve hâzihil ihda aşara. Ve hâzihi bu. Ne o? El ihda aşara. Bu 11. İnden sonra bu 11. Bunlar ne yaparlar? Teczimu fi'leyni. Teczimu cezmederler. Bu 11 tane kelime cezm ederler. Neyi? Fi'leyni. Fi'len vahiden demedi. Dikkat edelim. Yukarıda fi'len vahiden demişti. Tek bir fiili. Burada ne diyor? Fi'leyni. İki fiili. Öyle ki fiil ki orada yanlış yazıyor herhalde. Müsemmeyeyni. Kelime odur.
Doğru. Da Musim ve
Sinde esre koymuş. O yanlış. Müsemmeyeyni. Teczimu fi'leyni. İki tane fiili cezmederler. Öyle ki fiil ki müsemmeyeyni. Bu iki fiile bir isim verilir. Ne ismi? Şartan ve cezaen. Deminden beri söyledik ya. Bu iki fiile 11 kelimenin dahil olduğu iki tane fiil vardı. Birisi hemen kendisinden sonra geliyordu. Öbürü sonra geliyordu. Bu iki fiile isim verilir. Ne ismi? Şartan ve cezaen. Yani birincisine şart, bu kelimelerin şart cümlesi. İkincisine ne denilir? Cezaen, ceza, karşılık demektir. Tamam. Burada kalalım. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.